Şimdi yine orada bir ders var. El-Havaric kilabun nar. Havaric de bir millet var. Hazreti Ali Efendimiz'in zamanında bir kavim. 12 bin kişi kadar bunlar. Bunlar cehennemin köpekleri. Fakat diyor ki eğer siz bunları namaz kılarken görseniz bayılırsınız. Kendi namazlarınızda o bizim kıldığımızda namaz mı be? O adam ne kadar güzel bir namaz kılıyor. Allah hayran oldum. Çünkü çok huşu boynunu bükmüş, sararmış, solmuş. Huzu huşu ile uzun uzun da okuyor. Gayet. Orucu da böyle. Hakir görürsünüz kendi oruçlarınızı, kendi namazlarınızı, onların namazları ve oruçları yanında. Fakat onlar dinden çıkarlar. Onların okumaları gırtlaklarından aşağı geçmez. Okumaları gırtlaklarından aşağı gitmez. Yani bütün şeyler, kuvvetleri çenelerindedir. Bütün kuvvetleri çenelerindedir. İman denilen şey içe geçmemiştir. İçe geçmemiştir. Namazı çok güzel. Bayılıyor herkes. Ali Kari söylüyor bunu. Bayıldığı halde boğazından aşağı geçmez diyor. Yahrucu mineddin kema yahrucu remiyyetün mine. Oku attığın vakitte ok hedefi delip nasıl geçiyorsa öte tarafa mine remiyye. Ok hedefini delip ileriye geçtiği gibi, yani bir taraftan girip bir taraftan çıkar. Bunlar da dinden öyle çıkar. Yahrucu mineddin kema yahrucu remiyyetü mine kema yahrucu sahmu mine remiyye. Okun şeyden geçtiği hedefini delip geçtiği gibi. Şimdi bu kadar namaz kıldığı halde, böyle güzel namaz kıldığı halde, niçin gırtlağından aşağı geçmiyor onun imanı? Demek ki sözünde sadakati tam değil. Sözündeki sadakat içten değil, dilinde sadakati. Sözü dilinde, dili güzel. Fakat altı dilden aşağısı olan o gönül kısmı, onda bir şey yok.